Merhabalar, hazır mıyız? Hocam, mücadeleyi değerlendirebilir misiniz?
Şimdi biz buraya gelirken tabii ki Göztepe takımı özellikle Ankaragücü maçı hariç diğer maçlarına baktığınız zaman Ünal Hoca da geldikten sonra güzel bir grafik çizdiler. Tabii tehlikeli takımda, özellikle kendi sahalarında. Ama biz e, maça çok iyi başladık ve bir deplasman takımının nasıl oynaması gerekiyorsa elli dakika onu çok iyi şekilde oynadık ve çok güzel de bir skor yakaladık. Ve ondan sonra tabii ki e, her türlü riski göze aldı Göztepe. E, yoğun bir şeyle, yani <clears throat> bayağı bir bütün herkes hücum oynar e, pozisyona geldi. Ve ileride çok oyuncu bırakarak e, oynadı Göztepe. İşte bizim orada biraz daha dikkatli olmamız gerekiyordu bu golleri yememek için. Eğer onları da iyi şekilde değerlendirebilseydik daha güzel, farklı, iyi bir not neticeden veyahut da gol yemeden buradan gidebilirdik. Çünkü Göztepe beşinci golü attıktan sonra tam bizim istediğimiz şekilde oynamaya başladı. Sadece hücum düşünüyorlardı ve bizim de kontratakları çok iyi şekilde sonuçlandırmamız lazımdı. Onun bir tanesini sonuçlandırabildik. Ama girdiğimiz bazı pozisyonlarda değerlendiremedik. Ama ben takımımdan çok memnunum. Gerçekten e, maçın e, başından e, sonuna kadar çok iyi mücadele ettiler ne olursa olsun. Ama aldığımız galibiyet hakikaten e, çok iyi bir galibiyet. Deplasmanda beş gol atmak kolay değil. Onun için e, takımı tebrik ediyorum.
Var mı sorumuz? Teşekkürler, kolay gelsin.